Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 24 Mayıs 2020 bayramın birinci günü arkadaşlar. Günlük çekimlere karşınızda olduk. Dünyanın en iyi saç losunu size sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi bizi izleyin. TV yakında açacağımız TV'nin efendim stüdyosundayız arkadaşlar. Günlük çekimlere karşınızda olduk. Saç gelişmesi gösterdi. Zaten 15 gün saç losunu kullanamadım. 15 gün saç losunu kullanamadım arkadaşlar. Dünyanın en iyi saç losunu. Bugün de efendim stüdyodayız arkadaşlar. Dünyanın en iyi ürünü size sunduk. Günlük çekimler artık çekim yapmayacağız. Zaten günlük canlı yayınlarımız var. Zaten program yapıyoruz. Zaten yayın yapıyoruz. Yani bazı arkadaşlar diyor ki zaten ürün bellidir. Az da olsa etkisi olmuş arkadaşlar. 15 günde ürün sürmesem de arkadaşlar, dünyanın en iyi doğal saç ürünü size gösterdi arkadaşlar. Ve diyoruz ki bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bizi izleyin, stüdyoda olacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun, saygılar.